Fazla kişi izlemiyor. <laughs> Önce sizden sigara bırak.
Olsun, belli yani vardır takipçileri yine.
Hadi bakalım başlayalım mı? Hazır mıyız?
Başlayalım.
Tamam. Yasemin Hanım'la bir ay önce bir sigara bırakma terapisi yapmıştık. Kuantum sigara bırakma terapisi.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bir ayda oldu. Terapi sonrasında neler hissediyorsunuz?
Ya ben yirmi yedi, yirmi yedi yıldır içiyorum.
Aha.
Yani gerçekten hiç bırakamayacağımı düşünüyordum ama e, bu terapiden sonra kesinlikle sigara istemiyor canım. Yani çok başarılı bir şekilde geçiriyorum süreci.
Çok iyi. yirmi yedi yılda çok uzun bir süre ve günlük herhalde ortalama birer pakette sigara tüketiyordunuz.
Çok uzun bir süre. Hı hı. Birer paket, evet, içiyordum.
Ciddi bir bağımlılık var.
Hı hı.
Zaten ölçü testi yapmıştık.
Kesinlikle. Hı hı.
Orta seviyede bir bağımlılığınız mevcuttu.
Hı hı.
Ee, bir aydır hiç sigara içmiyorsunuz.
İçmiyorum, evet.
Canınız da istemiyor.
Canım istemiyor. Yanında içiyorlar, etkilenmiyorum.
Süper. Güzel.
Gerçekten artık e, onun sigarasız yaşamaya alıştım.
Güzel.
Yani başlarda çok e, şey yapıyordum. Hani acaba bırakabilir miyim korkusuyla gelmiştim.
Hı hı. Şüpheniz vardı.
Randevumu alıp geldim. Gerçekten çok doğru bir karar almışım.
Hı hı.
Bir aydır da çok şükür içmiyorum.
Kesin.
Daha rahat nefes alıyorum.
Güzel.
Yani cildim biraz daha açıldı.
Güzel. Şu an için iyi gidiyoruz. İnşallah bundan sonra tekrardan da sigarayla yolumuz kesişince.
Çok iyi gidiyoruz. Gerçekten herkesin buraya gelmesini tavsiye ediyorum.
Aha.
Yani e, bırakamam diye bir şey yok. Burada kesinlikle bırakıyorsun.
Hatta şöyle demiştiniz terapi yaparken, ben bile bırakırsam <laughs> herkes bırakır.
Hı hı. Kesinlikle herkes bırakır. Hı hı. Buraya gelmeden önce biraz kendilerini hazırlasınlar o sürece. Burası da kesin noktayı koyuyor.
Evet, bırakma süreci. Güzel. Çok teşekkür ederim geri dönüşleriniz için.
Rica ederim.
İnşallah.